Evet, Üsküdar sahildeyiz. Hava mükemmel. Bayramın ilk günü. Burada balık tutan arkadaşlar var. Gördüğünüz gibi sahil acayip kalabalık. Üsküdar'ı ilk defa görenler için işte vapurlar. Karşı taraf Beşiktaş. Evet, görüyorsunuz. Şurası ufak olan yer Ortaköy Camisi. Şu an geminin gittiği yer. Gerçekten çok güzel bir hava. Biraz büyütelim. Ama denk gelirse balık çekenleri de göstereceğim inşallah.
Her şey var.